Merhaba arkadaşlar. Eşitsizliklerden sonra mutlak değerle beraberiz tekrardan. Hemen şimdi mutlak değer dediğimiz olay neydi? Bir kısaca ona bir bakalım. Mutlak değer dediğimiz ifade bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığıdır. Bu şekilde ifade ediyoruz biz bunu. İfade edebiliyoruz yani. Bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığını biz aslında mutlak değer diyoruz. Ve uzaklık negatif olamaz. Buna dikkat edeceğiz. Buradan aslında bütün işimiz çıkıyor bizim. Uzaklık negatif olamaz. Uzaklık negatif olamayacağına göre ne olur demek ki? Benim mutlak değerli bir ifademin sonucu ya pozitif olmak zorunda ya da sıfır olmak zorunda. Negatif haricindeki her şey olabiliyormuş demek ki. O zaman buradan aslında bizim ilk kuralımız çıkıyor. Mutlak değer dediğimiz bir ifade negatif olamayacağına göre ya sıfır olacak ya da sıfırdan büyük bir değer olacak. O zaman büyüktür sıfır diyeceğim ya da sıfıra eşit olabilir demem gerekiyor. Şimdi bileceğimiz ilk nokta bu. Gelelim ikinci hususumuza. Şimdi mutlak değerli bir ifadenin dışarıya çıkış şekillerini inceleyebilmemiz için şöyle bir şey dememiz lazım aslında bizim. Mutlak değer içi pozitif ise, mutlak değer içi pozitif ise olduğu gibi, negatif ise eksi ile çarpılarak dışarıya çıkarıyoruz. Şimdi bunun gösterimi aslında şu. Mutlak değer x dediğimiz bir ifade dışarıya ya olduğu gibi çıkıyor ya da eksilisi şeklinde dışarıya çıkıyor. Peki hangi şartlardaymış bu? Mutlak değer içi pozitifse olduğu gibi çıkıyormuş. O zaman x sayısı pozitifse 0 olarak ya da sıfırdan büyükse ya da 0 olduğunda dışarıya olduğu gibi çıkıyormuş demek ki. Eksili bir değer aldığında mutlaka ne olmak zorundaymış? Sıfırdan küçük bir değer olması gerekiyor mutlak değerin içinin. Şimdi bunu gösterirken şöyle söyleyebiliriz aslında. Artı 5 dediğimiz bir ifadeyi ve eksi 5 dediğimiz bir ifadeyi irdeleyelim hemen. Mutlaka dışarıda ne olmak zorunda dedik biz? Pozitif bir değer içermek zorunda. Yani sıfırdan büyük bir değer olmak zorunda. Mutlak değerin sonucundan bahsediyoruz burada. Dışarıya artı 5 dediğimiz bir ifade olduğu gibi çıkıyormuş. Yani 5 şeklinde. Fakat eksi 5 dediğimiz bir ifade yine dışarıda pozitif bir şekilde bulunması lazım. Yani artı 5 şeklinde bulunması lazım. Ama bizim sayımız eksi 5. O zaman benim bu eksi 5'i bir şekilde artı yapmam lazım. Nasıl yapabilirim ben onu? Sadece eksi ile çarparsam ben bunu artı 5 elde edebiliyorum. İşte onun için diyoruz ki negatif ise eksi ile çarpılarak dışarıya çıkar diye bir yorumlamada bulunabiliyoruz biz. Hemen bununla ilgili kısacık bir örnek yapalım. Birazcık daha pekişsin aslında bu ifademiz.
X dediğimiz ifade sıfırdan küçük olsun, y de 10'dan büyük olsun, sıfırdan daha büyük bir ifade olsun. Dolayısıyla burada x sayısının negatif, y sayısının da pozitif olduğunu görebiliyoruz aslında. X eksi y diyelim, mutlak değer x eksi y olsun. Eksi x diyelim, artı eksi y eksi 5 gibi bir sonucumuz olsun. Sorumuz olsun. Bunun sonucu nedir diye soralım. Şimdi ilk bakmamız gereken şey şu. Acaba mutlak değerin içerisindeki değerler negatif midir, pozitif midir? Bunları irdelememiz gerekiyor bizim. Bilindiği gibi x sayısı negatif, y sayısı da mutlaka ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Düşünelim. Eşitsizliğin son kısmında görmüştük aslında. X negatif, y pozitifmiş. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkartıyorum. O zaman ne olmak zorunda burası? Mutlaka negatif bir değer almak zorunda. X dediğimiz değer, sadece bakın mutlak işlerine karar veriyorum şu an için. X dediğimiz değer negatif bir değer alıyorsa o zaman mutlağın içinde eksi bir şekilde bulunması lazım. Gelelim buraya. Y sayısı pozitifti. Eksiyle çarpıldığından dolayı negatif oldu. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartıyorum. Yani küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarıyorum. O zaman mutlaka burası da nasıl bir değer olmak zorunda? Negatif bir değer olmak zorunda. Ne dedik? Eğer mutlağın içerisi negatif ise dışarıya eksi ile çarpılarak çıkar. O zaman bunu komple eksi ile çarparak dışarıya çıkarmam gerekiyor benim. Kısacası x'i eksi ile çarparsam eksi x, eksi y'yi x ile çarptığım zaman artı y, eksi x'i dışarıya eksi ile çarparak çıkardığım için eksi x artı diyelim. Yine bu ifadeyi eksiyle çarparsam dışarıya çıkarırken eksi eksi y'den dolayı artı y, eksi eksi 5'ten dolayı da artı 5'i yakalamamız gerekiyor. Artık şurada bir düzenleme yapacağız. Her iki eksi birbirini nasıl olacak? Artıya çevirmesi gerekiyor. Bakalım neler gidiyor. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. Bir y, bir y de burada 2y artı 5 gibi bir sonuca erişmemiz gerekiyor. Dikkat edeceğimiz tek nokta şu. Nedir? Mutlak değer içerisindeki ifademiz negatif mi pozitif mi? Eğer sayımız bizim pozitifse dışarıya olduğu gibi çıkacak ya da sıfırsa diyelim. Negatifse de, yani sıfırdan küçük bir değer içeriyorsa dışarıya mutlaka eksi ile çarpılarak çıkması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. En çok takıldığımız yerlerden bir tanesi bu oluyor aslında. Hemen geçelim bir sonraki özelliğimize. Mutlak değer x eşittir a ise, yani denklemli bir ifade verildiyse bize, bunun iki farklı sonucu olabilir. Mutlak değer içerisindeki ifade a gibi bir sayıya eşitse, yani bir terime eşitse bunun iki farklı sonucu oluyor. Ya x eşittir a, yani olduğu gibidir karşılığını vermek gerekirse, ya da x sayısı eksi a'ya eşit olması gerekiyor. Yani şöyle bir şeyden bahsediyoruz aslında. Eksi 2 dediğimiz değer dışarıya mutlaka ne olarak çıkmak zorunda? Artı 2 olarak çıkmak zorunda. Artı 2 dediğimiz değer dışarıya ne olarak çıkmak zorunda? Yine artı 2 olarak çıkmak zorunda. Yani dışarıda aynı şekilde bulunabilmesinin içeride iki farklı sonucu varmış. Neymiş? Ya buradaki değer eksili olmak zorunda ya da buradaki değer artılı olmak zorunda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarıdaki ifadede ters gibi gelebilir size ama fark etmez. İsterseniz burada x eşittir a, burada da eksi x eşittir a da alabilirdiniz. Çünkü hangi tarafı eksiyle çarptığımızın bir önemi yok. İkisi de aynı şey anlamına geliyor zaten. İfadede bir sıkıntı çıkarmaz aslında bizim için. Şimdi hemen bununla ilgili de bir tane husus değerlendirecek olursak yapalım. X eksi 3 mutlak değer x eksi 3 ifadesi eşittir 6 ise diyelim burada. X'in değerleri nedir? Hemen onları bulmaya çalışalım. Ne dedik? X eksi 3 1 6'ya eşit olmak zorunda ya da x eksi 3 eşittir bunun negatif kısmına, yani eksi 6 olarak içeride yer alması gerekiyor. Sonuçta 6 da olsa eksi 6 da olsa mutlağın içi dışarıda pozitif olarak yer alacak. Artık geri kalan şey bildiğimiz denklem çözümüdür. Yani x eşittir 9 olabilir. X'in birinci kökü, x dediğimiz değer de eksi 3 olabilir. Bu da ikinci kökü olacaktır. Hemen devam edelim. Şimdi mutlak değerin bir başka özelliği şu, artık özellikleri sıra sıra sıralamaya geçelim artık. Yani tek tek ayrıntılı bir şekilde vermeyelim. Soru kısmını göreceğiz zaten. Mutlak değer içerisinde x eksi y gibi bir ifade varsa bu mutlak değer içerisinde y eksi x'e eşit olması gerekiyor. Yani sayılar yer değiştirebilir. Bir çıkarma işlemi varsa, söz konusuysa, kısacası a eksi 2 mutlaka eşit olmak zorundadır 2 eksi a'ya. Biz bunu sorularda kullanacağız. Buna benzer sorular gelecek birazdan. Onları değerlendireceğiz. Az sonra şu özellikleri verdikten sonra birkaç tane soru tararız üstüne. Mutlak değer x çarpı y gibi bir ifade varsa biz bunu mutlak x çarpı mutlak y şeklinde yine ayırabiliyoruz. Mutlak iki mutlak şeklinde parçalamakta özgürüz biz bunu. Sıkıntımız yok. Aynı şey çarpmada varsa bölmede de vardır. Yani mutlak içerisinde x bölü y ifadesi eşittir mutlak x bölü mutlak y olması gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz yine. Hemen arkasından bir sonraki özelliğimizi de tarayalım. Mutlak değer x eşittir mutlak değer y gibi bir şey söz konusuysa buradan çıkarabileceğimiz sonuç şudur bizim. X sayısı y'ye de eşit olabilir. X sayısı eksi y'ye de eşit olabilir. Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de bu aslında. Şimdi bütün bunları birleştirerek hemen birkaç tane detay yapmaya çalışalım. Örnek diyelim şöyle. Mutlak değer içerisinde 2x eksi 4 olsun artı 8 eksi 4x eşittir 18 gibi bir ifade olsun. Şimdi buradaki x'in değerleri çarpımı nedir? X'in değerleri toplamı nedir? X'in kaç değeri vardır gibi değişik sorular gelebilir zaten. Şimdi bakacağımız şey şu. 2x eksi 4, 8 eksi 4x gibi bir ifade var. Bunları düzenleyebiliyor muyuz acaba? Bir şekilde hani benzeştirebiliyor muyuz? Onlara bakmamız gerekiyor öncelikli olarak. Şimdi bakıyorum ki hepsi çift sayılar. Demek ki ben bunları ortak paranteze alabilmem gerekiyor. İlk ifadeyi ortak paranteze almam gerekirse iki parantezini alabiliyorum. Yani mutlak içerisinde 2 çarpı x eksi 2 artı diğer ifadeyi de 4 parantezine alabiliyorum ben. Mutlak içerisinde 4 çarpı 2 eksi x eşittir 18 olmalı. Şimdi x eksi 2'yi gördüm, 2 eksi x'i gördüm. Ve bunlar dışarıda birer katsayı çarpım şeklinde bulunuyorlar. Dedik ki biz iki mutlak değer içerisinde çarpılmış şeklinde çarpım durumunda ifadeler varsa bunları parçalayabiliyoruz. Yani aslında bahsettiğimiz şey şu. Mutlak 2 çarpı mutlak x eksi 2 artı mutlak 4 çarpı mutlak 2 eksi x eşittir 18 olmalı. Şimdi 2 ile 4 zaten dışarıya olduğu gibi çıkmak zorundalar. Yani bu ifade direkt 2 eşit, bu ifade de direkt 4 eşit olması gerekiyor. X eksi 2 demiş, 2 eksi x demiş. Bunlar birbiriyle benziyor ve fakat yerleri değişik sadece. Bunu az önceki özellikle görmüştük. X eksi 2 ile 2 eksi x birbirine eşit olması gerekiyor. Hangisini değiştirdiğinizin bir önemi yok. İstediğiniz birini değiştirebilirsiniz. İster x eksi 2, ister 2 eksi x kabul edebilirseniz ikisinde sıkıntı yaratmaz. Yani 2 x eksi 2 artı 4 çarpı bunu da yine x eksi 2 şekline çevirebilirim ben. Bir sıkıntı yaratmaz bizim için. 2 tane x eksi 2 ile 4 tane x eksi 2'yi toparlarsak biz ne elde ediyor burada? 6 tane x eksi 2 eşittir 18 olmalı. Sonuçta bir sadeleştirme söz konusu burada. X eksi 2 mutlak içerisinde 3'e eşit olması gerekiyor. Bunun sonucu nedir? Az önce yine gördüğümüz gibi 3'e eşitse iki farklı sonuç doğuruyor bize. Birincisi olduğu gibi yani x eksi 2 3'e eşit olabilir ya da ikincisi x eksi 2 eşittir eksi 3 olabilir. Eksi 2'ye attığımızda x değeri 5 geliyor birinci kökü. X'in diğer kökü de buradan eksi 1 gelmesi gerekiyor. İşte bize toplamlarını sorabilir, farklarını sorabilir, ne bileyim çarpımlarını sorabilir, kaç değer alıyor gibi ifadeler gelebilir sorularda. Artık soru köküne göre cevabımızı bulmamız gerekiyor. Devam edelim hemen. Aslında bu bir özellik değil. Bunu soru üzerine tekrardan zaten hatırlatacağız ama yine de aklımızda olsun. Mutlak x artı mutlak y eşittir 0 ise. Bunun bir tek sonucu olabilir. Ne dedik? Mutlak değerin sonucu hiçbir zaman negatif olamaz. Benim sonucum sıfırsa, işlemin sonucu 0 çıkıyorsa şunu düşünemiyorum yani. Atıyorum birinci terim negatif değerken ikinci terim pozitif olsun diyemiyorum. Yani birbirini nötrlesin gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü mutlaka bunlar pozitif değer almak zorunda. Sonuç olarak pozitif çıkmak zorunda. O zaman bunun bir farklı sonucu vardır. O da nedir?
X dediğimiz değer 0 olmak zorunda. Y dediğimiz değer de mutlaka 0 olmak zorunda. Yani ne demek istiyoruz aslında? X eksi 4 artı y artı 2 eşittir 0 ise x, y nedir diye soruluyorsa bize. Dediğimiz gibi bunların hiçbirinin sonucu negatif çıkamayacağı için birbirini birazcık nötrlesin de sıfıra versin gibi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla mutlaka bu ifadeler neye eşit olmak zorunda? Sıfıra eşit olmak zorunda. Kısaca x eksi 4 sıfırsa x'in değeri buradan bize 4 gelir. Y eksi değil artı 2 eşittir 0 ise y'nin değeri de bize buradan eksi 2 gelmesi gerekiyor. X'in değeri 4, y'nin değeri de eksi 2 olmalıymış. Şimdi gelelim hemen artık eşitsizlik kısımlarına. Aslında bize en çok zorlayacak olan kısımlardan bir tanesi bu gibi geliyor. Fakat çok da fazla sıkıntı yaratacak bir durum yok. Basit bir iki kuralı var sadece, detayı var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ilk inceleyeceğimiz şey şu olsun. Mutlak değer x küçüktür a ise. Bunun aslında iki farklı sonucu var. Yani normalde bahsettiğimiz şey şu. Tabii ki birincisi nedir? X küçük olmak zorundadır a'dan. İkinci ifade nedir peki? X büyük olmak zorundadır eksi a'dan. Fakat biz bu ikisini birleştiriyoruz. Kısaca şunu söyleyebiliyoruz. Mutlak değerli bir ifade bir değerden küçükse bunu direkt şu şekilde söylüyoruz. X'i araya alın. A ile eksi a arasında yer almak zorunda. Yani neden bahsediyoruz? Mutlak değer içerisinde x artı 3 ifadesi küçüktür 5 gibi bir şeyden bahsediyorsa bize ne dedik biz burada? Bunu araya alarak işi bitirebiliriz. Yani x artı 3 ifadesi 5 ile bunun eksilisi yani eksi 5'in arasında yer almak zorunda. Eşitsizlik kısmında gördük. 3'ü yok edebilmek için her tarafa eksi 3 eklememiz lazım. Ya da biz başka bir deyişle eksi 3 eksi 3 olarak normal denklem mantığı gibi sağa sola gönderiyorduk 3'ümüzü. Dolayısıyla ne olur artık burası? Eksi 5 eksi 3 x, burası da 5 eksi 3 yani eksi 8 x 2. X dediğimiz değer eksi 8 ile 2 arasında olması gerekiyormuş. Çözüm kümesi bu şekilde. Bizden neyi isteyebilir? Yani aralığımız bu şeklinde. X kaç değer alıyor diyebilir. X'in alabildiği değerler toplamı nedir diye sorabilir. Değişik sorular gelebiliyor. Soru köküne göre çözümüne bakacağız. Şimdi hemen gelelim artık son duruma. Az önceki gördüğümüz ifade neydi bizim? Mutlak değerli ifade herhangi bir değerden küçükse. Fakat mutlak değerli ifademiz herhangi bir değerden büyük ise, A'dan büyük ise bunun iki farklı sonucu var. Tabii ki birincisi olduğu gibi, yani nedir o? X dediğimiz değer A'dan daha büyük bir hale almak zorunda. İkinci bahsettiğimiz değer nedir? X dediğimiz değer daha küçük olmak zorunda eksi A'dan. Bunu eşitsizlik gibi ikisini tek kalemde gösteremiyoruz. Yani hemen örnek vermemiz gerekirse şu şekilde düşünebiliriz aslında. Mutlak değer, yani çok basit bir şey söyleyeceğim.
Artı 2'den büyükse diyelim. Bunun sonuçları ne olabilir? Onu düşünelim hemen. Dedik ki 1 olduğu gibi, yani ne olmak zorunda? X değeri tabii ki burada 2'den büyük alacaksa, yani şunu mutlağı görmezsek 2'den büyük değerler ne olabilir bize? 3, 4, 5, 6 gibi artı sonsuza kadar giden değerler olacak. Yani buradaki ifadenin 3, 4, 5'e eşit olabilmesi lazım. Dolayısıyla x'in buradaki alabileceği değer nedir diye sorulacak olursa tabii ki x değeri mutlaka ne olmak zorunda? 2'den daha büyük değerler alabilir. Pozitifken pozitif olarak çıkıyor dışarıya. Bir sonraki değerimiz neydi bizim? Yine buradaki değerin artı 3, artı 4, artı 5, artı 6 gibi, yani artı sonsuza kadar giden değerler olabilmesi için mutlak değerin içerisi negatif olabilirdi. Dolayısıyla işte orada da şu bahsettiğimiz şey işin içerisine giriyor. Yani x diye bahsettiğimiz değer mutlaka ne olmak zorunda? Eksi 2'den daha küçük değer almak zorunda. Bakalım doğru mu? Eksi 2'den küçük eksi 3 değeri eksi 3 mutlak değer dışında mutlaka artı 3 olarak çıkması gerekiyordu. Dikkat edeceğimiz bir başka nokta da buydu aslında. Şimdi hemen bununla ilgili de kısacık bir örnek yapacak olursak şu şekilde söyleyelim. X artı 7 bölü 2 küçüktür 1 olsun. Şimdi hemen bunu değerlendirelim. İki özelliği aslında burada bir arada verelim. Şimdi mutlak değerlerin bölüm durumuyla verilmiş bir ifade var burada. Dolayısıyla biz bunu parçalayabiliriz dedik. Yani nedir? Mutlak değer x artı 7 bölü mutlak değer 2. Yani 2'den 1'den küçük olduğuna göre dedik. Eşitsizlik mantığı. Dolayısıyla burada payda da bir 2 varsa ben her iki tarafı 2 ile çarpmam lazım ki şu 2'yi yok edebileyim buradan. 2 ile çarptığım zaman pozitif bir sayı olduğu için gönül rahatlığıyla eşitsizlik değiştirmesi gibi şey de söz konusu olmayacak. Mutlak değer x artı 7 2'den küçük bir değer alması gerekiyor. Bunun iki farklı sonucu olur dedik biz. Ne dedik burada? Birincisi x artı 7 küçük olacaktır 2'den. Bir diğeri de x artı 7 ne dedik? Büyük olmak zorunda eksi 2'den. Biz bunu başka bir şekilde nasıl gösteriyoruz demiştik. X artı 7 ifadesi 2 ile eksi 2'nin arasında yer alması gerekiyor. Artı 7 her iki tarafa eksi 7 eksi 7 olarak gönderdiğimiz zaman eksi 7 olarak bu tarafa geçerse eksi 9, eksi 7 olarak bu tarafa geçerse eksi 5 gibi bir aralığı olması gerekiyor x'in çözüm kümesi olarak. Hemen diğeriyle ilgili de bir örnek yapmaya çalışalım o zaman. Ne dedik burada da? Mutlak değerli ifade büyük olursa, yani x eksi 2 diyelim büyüktür 3 ise. Şimdi bakalım nedir ne değildir bir bakalım. X eksi 2 ifadesi dedik ki haliyle 1 3'ten büyüktür. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bir de x eksi 2 ifadesinin, yani mutlak değerin içi mutlaka ne olmak zorunda? Eksi 3'ten küçük olmak zorunda dedik. Niye bunu söylüyoruz? Tekrar edelim. Çünkü şuradaki ifade 3'ten daha büyük. Yani 4, 5, 6 gibi sonsuza giden değerleri içermesi gerekiyor. Dolayısıyla x eksi 2'nin de 4, 5, 6 gibi bir değer alması lazım. Ya da başka bir deyişle mutlak değerin anlamını Kavramak için söylüyoruz artık bunu. Burası negatif bir değer içerirse de dışarıya pozitif çıkıyordu. Dolayısıyla 4, 5, 6 değil, eksi 4, eksi 5, eksi 6 gibi değerler de içerebilir. Onun için iki farklı şekilde inceliyoruz. Burada x'in değeri ne çıkacak? 5'ten daha büyük. Burada da x'in değeri ne çıkmak zorunda? Eksi 1'den daha küçük olması gerekiyor. X dediğimiz değer 5'ten büyük. X dediğimiz değer eksi 1'den daha küçük. Yani burada bize sorulabilecek olan şeylerden bir tanesi şu olabilir. Tabii ki burası çözüm kümesini göstermemiz gerekirse nasıl gösterileceğini hemen bir bakalım. Eksi 5'ten büyük değerler, eksi 1'den küçük değerleri ifade etmem lazım. Eksi 1'den küçüklerle başlayalım. Eksi sonsuzla eksi 1 arasında bir eşitlik söz konusu değilse nasıl gösteriyoruz? Normal parantez, birleşim. Bu da 5'ten daha büyük değerleri içerecek. Yani 5 dahil değil. Nereye kadar gidecek? Artı sonsuza kadar gitmesi gerekiyor. Burada haliyle bize sadece şunu sorabilir. Yani çözüm kümesini gösterin diyebilir ya da x'in alabileceği değerler toplamı nedir diye sorabilir bize burada. O zaman düşünmemiz gereken şey şu. Eksi sonsuzla eksi 1 arasında, bu da 5 ile artı sonsuz arasında. Haliyle buradaki pozitif kısımlarla negatif kısımların bazıları birbirini götürüyorlar zaten. Götürmeyen bir kısım kalıyor orada. O da ne olacaktır? Şuradaki bahsettiğimiz hangi değerler olması lazım? Eğer tamsa değerlerinden bahsediyorsa eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6'yı yazabiliyor muyum bakalım. Eksi 6'nın yazarım. Yani yazmakta sıkıntı yok aslında ama buradaki değerlere bakacak olursam birleşim kümesiydi. Burada da neyden başlamam lazım? 6'dan başlayarak ilerlemem lazım. Sonuçta buradaki 6 ve 6'dan sonraki değerlerle buradaki eksi 6 ve eksi 6'dan sonraki değerler hep birbirini sıfırlıyorlar zaten. X'in alabileceği değerler toplamı nedir diye sorulacak olursa bize şuradaki bahsettiğimiz değerlerin toplamı, o da ne getirecek? Eksi 14 olması gerekiyor deyip geçeceğiz. Şimdi son kısımda da konu anlatımımızı bitirelim artık. Basit eşitsizliklerle ilgili bir sıralama grubu varsa, yani A B'den küçük, A sayısı B'den küçük, bunlar da küçük sıfırdan, C küçüktür D gibi bir ifade varsa, bu ifadeden bahsediyorsa bize. Şimdi göründüğü gibi burada A ile B sıfırdan küçük değer içerdiği için negatif değer almak zorunda. C ile D de sıfırdan büyük olduğu için mutlaka pozitif değer içermek zorunda. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane husus var. Bildiğimiz gibi pozitif sayıların toplamı daima sıfırdan büyük olmak zorunda. Negatif sayıların toplamı da daima sıfırdan küçük bir değer almak zorunda. Bunları sorularda kullanacağız. Onun için inceliyoruz. İkinci bahsedeceğimiz husus şu. Bir negatif bir pozitif toplanıyorsa, yani A artı C ya da A artı D ya da B artı C ya da B artı D ifadeleriyle ilgili olarak Yorum yapılamaz. Bu değerlerle ilgili yorum yapamıyoruz. Fakat burada bir fakat noktası var. Bu fakat noktasını sağlayan bize şu: mutlak değer kavramı. Yani biz buradaki A ile C değeri hakkında herhangi bir sayısal değer hakkında bir fikrimiz yok. Dolayısıyla mutlak değer olarak hangisi daha büyük, hangisi daha küçük bunun hakkında bir yorum yapamıyoruz. Bunu bize belirtirse, kısaca bahsettiğimiz durum şu. Yani mutlak değer A ifadesi büyüktür C ise ne demek oluyor bu? Mutlak değerli sayı mutlaka pozitif olarak dışarıya çıkmak zorundaydı. Yani A normalde negatif bir sayı fakat o başındaki eksiliği düşünmezsek A'nın değeri C'den daha büyük bir ifade içeriyor ise bundan bahsediyor bize. A ile C'nin toplamı daima ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük bir değer almak zorunda ya da mutlak değer B ifadesi küçüktür D gibi bir şeyden bahsediyorsa bize. Burada da B'nin işaretsiz hali D'den daha küçükse, yani pozitif olan sayı, kurala göre verilen pozitif sayı daha büyükse diye bahsediyor. B ile D'nin toplamı da mutlaka ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunları da sorularda kullanacağız. Onun için şimdiden bahsetmekte fayda var açıkçası. Son olarak bahsedeceğimiz nokta da şu. Üçüncü özelliğimizde şunu unutmayalım. Büyük sayıdan küçük bir sayı çıkıyorsa sonuç mutlaka ne olmak zorunda? Sıfırdan daha büyük bir değer içermek zorunda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İşaretler ne olursa olsun bunlarla çok fazla ilgilenmeyeceğiz. Sayıların büyüklüğü küçüklüğü hakkında bir fikrimiz varsa bizim, yani normal değerlerini bilebiliyorsak, büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa ister negatifler pozitifler olsun çok fazla bizi irdelemiyor. Büyükten küçük çıktığı zaman daima pozitif bir değer almak zorunda. Buna dikkat etmemiz lazım. Kısaca hemen verilen ifadeye bakacak olursak yukarıda neyden bahsediyordu bize? Büyük sayıdan kastettiğimiz şey D ise D'den C çıktığı zaman, yani D eksi C mutlaka ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük bir değer içermek zorunda. Ya da B sayısı A'ya göre daha büyük bir değer içeriyor. Yani negatif sayılar olsalar da B sayısından A sayısını çıkardığımız zaman büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa mutlaka ne olmak zorunda? Pozitif bir değer almak zorunda. Başka bir deyişle C sayısından A sayısı çıkarsa mutlaka pozitif bir değer almak zorunda ya da D sayısından B sayısı çıkarsa mutlaka yine pozitif bir değer almak zorunda. Sonuç olarak bileceğimiz tek şey şu: büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkartıyorsak mutlaka ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük bir değer içermek zorunda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Soru çözüm kısmıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.